Sen yani sporcu musun? Atletizm. Uzun mesafe mi? Beş bin amir koşuyor. Maşallah. Biz ısın mıyız? Sadece bir yarışmayı pek sevmiyorum. Rekabet yoksa suçlama da olmaz. Bu antik şeyle nereden geliyor acaba? Aa! Aa! İyiliğin iyi olduğunu bilen herkes kötülüğü yaratır. Şu laflara bak, şu lafla. İşte şampiyonumuz Suna Kaya. Yok hiç ben değil. Suna başka biri. Aşk yok hiç burada hiç yok hiç Aşk yok. Ben. Aşk bana bir şey yapmazsın değil mi? <laughs> Suna iki turda. Senin neyin eksik o kızlarda? <laughs> Peki aslında kimsiniz? Sen koş ya. Sana risk yok. Risk bize. Korkuyorum ben onu. Korkma buradaki bütün evlerin duvarları taştan korkma. Ma. Ya da bilirsin ne dedim kuralları baştan korkma. Düşünebilir düşünceler kralları tahttan korkma. <laughs> Şimdi de terörist mi kesildin başımız? Niye? Çünkü tehlikeli. <laughs> yapıyorsun be sen? bu düzeni ben göreceksin babacığım. Vücudumu tam ıslak ıslak görüşmek isterdim.